Arkadaşlar şimdi meramızda Erhan abiyle birlikteyiz. Yeni takımını hazırlıyor. Kolay gelsin Erhan abi.
Teşekkür ederim.
Evet, bize anlatır mısın merayı ve yaptığın işlemi şu anda?
Yani asıl, esasında bunu yapıp gelmek lazım ama işlerimizden dolayı normal suyla hayatlarda çalıştığımız için zaman ayıramadık. Şimdi bir bunu hep ikili kullanıyorum. Pater noster takımı ama tam bu havalarda, Karadeniz havalarında bu sefer üçlü yaptım. İki köstek bir hırsız şeklinde yapıyorum.
Evet.
Normalde bunları göster.
Şimdi yakından göstermek istiyorum. Normalde burada şu an düğümler var. Bunun olması gereken yerde boncuk kullanıyoruz.
Bu on ya da on iki numara olması lazım. Buradan da.
Serbest sürfü döndü.
Şu an düğüm olarak kullanıyorum. Bu çok pratik. Yani bunu stoperli olarak da boncuklu olarak da yapabilirsiniz ama bu bana daha hızlı geliyor.
Evet, bu aslında arkadaşların kolayca kullanabileceği, merada çok iş gören bir işlem. Evet, çok mantıklı. Hem düğüm çözülmez hem de fır döndüğünün rahatça hareket etmesini sağlar.
Yani çıkmaz buradan, çıkmaz yani. Buralara e, genelde herkes uzun köstekler bağlıyor ama ben e, yirmi yirmi beş santim köstekleri,
Evet abi, bu çok önemli. Özellikle bu mera için sen kısa köstek tercih ediyorsun.
evet. Evet, yirmi yirmi beş santim köstek hem dolaşmıyor, birbirine de uzanmıyor. Aradaki mesafeyi de ona göre bırakıyorsun açıkçası. Ve daha verimli oluyor. Yani bunu çok bilimsel tarafından size açıklaması yapamam ama suyun içerisinde hızlı şekilde dönse de kendi olduğu yirmi santim çapta dönüyor ve sarılmıyor. Şu ana kadar hiç sarıldığını görmedim.
Evet, bittikten sonra tekrardan e, sudan çıktaki görüntüsünü de alacağım bunun.
Böyle hırsımız var.
Kaç gram kullandın abi şimdi bu takımında?
Burada şu an elimde yüz elli, yüz seksen, iki yüz on beş gramlar var. yüz elli ile başlayacağım. Hani mesafe atabilmek için.
Evet.
Çünkü işin açıkçası alışık L R F'den sonra henüz henüz e, kas hafızamız gelişmedi. yüz seksen beş, iki yüz on beş ağır gelir gibime geliyor. Bir de burası yani elli metre, altmış metre, yetmiş metre alsanız çok bir mesafe yok, derinlik yok. Yani on on beş metre kadar yani
Evet, mera ilerlerde bile çok sığ.
açısı. O yüzden çabuk batıyor. Fakat akıntı var. Bugün kuzeydoğudan saatte kaçtı? otuz kilometre mi? Tam da bize
Evet, otuz üç otuz beş kilometreleri bulabilen bir hızı var rüzgarın.
bu havada da iyi balık alacağımızı düşünüyoruz. Kısmetimiz varsa. Son olarak şimdi hırsızı bağlayacağım. Yaklaşık bir yetmiş santim uzunluğunda hırsız bırakacağım kurşundan sonra. Ucuna tek iğne. Sonra köstekler. Boru kurduyla her zaman vazgeçilmezimiz çil kurdu. Bugün alamadık. Boru kurduna alabildik bugün. Ee, Ve sülnez vardı değil mi?
Evet. Bugün boru kurdu bir sülünezimiz var.
Şimdi takacağız. Arkadaşım uzattı. Birkaç kuruş aldı ama tabii Berat'ın acemisi.
Evet. Osman arkadaşımız bugün onu biraz meramızda ağırlıyor gibiyiz.
Kızdıralım biraz. Yaptıktan sonra tekrar takımı gösteririz.
Evet. Sudan çıkmış ve ilk halinde göstereceğim arkadaşlara. Teşekkür ederiz Erhan abi. Rastgele diyoruz.